Kullanılması 15 Temmuz'dan çıkaracağımız derslerden birisi.
İspanyol.
İnşallah bundan sonra
Juventus. Oo, Juventus'ta birinci dakika biter daha.
Milli birlik, dayanışma, varoluş
Hava da sıcaklarda ya.
Bugünkü var olan noktadan çok Çok daha güçlü oldu.
Yaza girdik yaza. Arsenal.
Türkiye'nin sözünün daha güçlü
O Arsenal Juventus'a yenildi.
olacağı bir yüzyıl.
Nasıl Arsenal'ı seçiyorum ben? O Emre bir. Emre bir. Arsenal forması giyiyor da. Bayern Münih'e gidelim ama. Son bir dakika Bayern Münih de bitecek galiba. Bayern Münih. Bayern Münih. Bak bir dakika Bayern Münih de bitti. Galiba. Öyle sayalım. Bir dakika Bayern Münih de bitiyor. İlk bir dakika Bayern Münih de bitti. Oo, bu da Bayern Münih de. Bayern Münih başım döndü ayakta dönmekten. Hull City mi sandım?
Hayırlı uzun ömürler dilekleriyle saygıyla
Bayern Münih. Oğlum 2 saatte Bayern Münih mi yapacağız? Bayern Münih ya. Bayern Münih. Bayern Münih. Bir Suarez'in takımına gidelim ya. Suarez oynuyor daha orada. Suarez. Suarez. Oo, Chelsea'deyiz. Chelsea. Adamlar da Chelsea'de adamlar var. Chelsea. Chelsea tabii. Chelsea. Chelsea Aston Villa diyelim. Chelsea Aston Villa sorusu gelsin, bir Aston Villa diyeceğim. Bir Aston Villa.
Orduyla tüm bağlantıları koparılarak İçişleri Bakanlığı'na bağlandı. Bakanlığa
Ayak. O video oynuyordu o takımda. Oo. Sevilla'ya gidelim ya. İspanya'dayız daha. Dakika 2. Son 3 dakika bu Sevilla'da bitecek galiba. Bitemez ya. Sevilla'dan güçlü takımlar var.
15 Temmuz darbe girişiminin
Beşiktaş çıksın var ya. Hep Beşiktaş.
general olmak üzere 24.388 ihraç edildi.
Sevilla.
Yani özetle Ne istedilerse yaptılar.
Liverpool. Son 3 dakika, tam 3 dakika Liverpool'da bitti.
15 Temmuz darbe girişiminin ardından pek çok soru yanıtsız kaldı. Darbeyi araştırmak için hazırlanan Millet Meclisi raporu Meclis Başkanlığı'na teslim edildi.
Liverpool'u seçmesek son 3 dakika Sevilla'da biterdi.
Ama raporuna hiçbir zaman yayınlamadı.
Real Madrid çıksın ya arkadaş.
Binlerce kayyum yargılandı, milyonları doğrudan etkilendi, meclisin bombalandığı darbe girişiminin ve aydınlanması maalesef engellendi.
Liverpool. Son 4 dakika Liverpool'da bitiyorlar.
Hala yanıtlaması gereken o kadar çok soru var ki, işte o sorulardan bazıları ise haberimizde.
O Liverpool. Bakayım. Liverpool.
Fethullahçı çetenin darbe girişiminin üzerinden bunca yıl geçmesine rağmen birçok olay gizemini korumaya devam ediyor.
Hep Liverpool'da mı kalacak la?
Yanıt bekleyen bir dizi soru hala akıllarda.
10 dakikaya kadar Liverpool'da mıyız?
O sorulardan bazıları şöyle.
Oo, Paris. Barcelona ya.
15 Temmuz günü saat 14.45'te Kara Kuvvetleri Havacılık Birliği'nde görevli binbaşı P.A. MİT yerleşkesine geldiği ve 3 helikopterle MİT müsteşarı kaçırılacak ihbarında bulunduğu halde nasıl oldu da bu bilgi Orgeneral Hulusi Akar ve Müsteşar Hakan Fidan tarafından bir darbe girişimi ihbarı olarak değerlendirilmedi?
Son 10 dakika Barcelona bitecek galiba.
Darbeye ilişkin çok sayıda toplantı, buluşma, hazırlık MİT tarafından nasıl fark edilmedi? Genelkurmay Başkanı ordu içinde bir hareketlilik olduğunu nasıl göremedi? Alpları nasıl oldu da bu konuda kendisine hiç bilgi vermedi? MİT Müsteşarı neden hükümeti ve Cumhurbaşkanı'nı darbe girişimi konusunda hızla uyarmadı?
Son 5 dakika.
Genelkurmay Başkanlığı'nda, MİT Müsteşarlığı'nda ve darbecilerin merkez karargahı olan Akıncı Hava Üssü'nde pazarlıklar mı yapıldı?
Oo. Son 10 dakikaya kadar Beşiktaş'tayız. 10 Beşiktaş'ta kalırız biz ya.
Başbakan ve Cumhurbaşkanı darbe sırasında MİT Müsteşarına neden ulaşamadı? Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'a başımıza geçin diyen, darbe bildirisini imzalaması için ısrar eden, silahla tehdit eden darbeci Tümgeneral Mehmet Dişli nasıl oldu da Hulusi Akar'la birlikte helikopterden indiği anda gözaltına alınmadı da darbenin bastırılma sürecinde Çankaya Köşkü'nde kurulan bir masasında oturdu?
Sayıları saymıyoruz. Hep Beşiktaş'ız ya. Son 10 dakika Beşiktaş'la bitecek.
15 Temmuz darbe girişiminin ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu kuruldu.
Galatasaray çıksın var ya. Yine Beşiktaş'la.
Kurulun hazırladığı rapor niçin yayınlanmadı?
Galatasaray Beşiktaş sorusuna yine Beşiktaş'la.
Darbeden sonra bir hükümet kurulacağı, Bakanlar Kurulu listesinin bile hazır olduğu bilindiği halde darbenin siyasi ayağı, darbeyi destekleyen politikacılar neden ortaya çıkarılamadı?
Daha yendi takımlar Beşiktaş'ı. Dur, yendi takımlar değil. Beşiktaş yendi takımları. Sivasspor'u elendi. Beşiktaş'la kalırız ya.
Fethullahçı terör örgütüne karşı operasyonlar yıllardır sürdürülüp ve hala çok sayıda asker, sivil, polis gözaltına alınırken darbecilerin AKP içindeki ilişkileri neden hala açığa çıkarılamadı?
Buradan bir Milan'a mı? Mix. Ya buradan bir Milan'a gidelim be. Beşiktaşlıyım ama hep Milan.
Darbeyi bastıranlar TSK'nın ana gövdesi, Cumhuriyetçi Atatürkçü askerler ve subaylar olduğu halde bu gerçek kamuoyundan neden hala gizlenmeye çalışılıyor?
Daha iyi. Beşiktaş kötü de onlardan, o yabancı takımlardan da. Beşiktaşlıyım çünkü ama daha iyi olan da var, o da Milan.
15 Temmuz kalkışması darbeleri Kemalistler yapar şeklindeki efsaneyi yıktığı halde bu darbenin dinci Karakteri, bir şeriat düzenini hedefleyen niteliği neden hala gizleniyor?
Beşiktaşlıyım ya.
Erdoğan AKP iktidarı 15 Temmuz'un yarattığı siyasal krizi bir fırsata çevirerek 20 Temmuz'da olağanüstü hal ilan edip kendi darbesini mi yaptı?
Son 10 dakika Milan'da bitecek galiba. Real Madrid çıksın, Real Madrid tabii ki. İbrahimovic de Milan'da oynuyor ama futbol bıraktı.
Peki 15 Temmuz 2016'dan sonra açılan davaların sonuçları ne oldu?
Milan ya.
Ordudan ve emniyetten ve diğer bürokratik aygıtlardan kaç kişi ihraç edildi?
Milan.
Şimdi de kısaca 15 Temmuz darbe bilançosuna bakalım sevgili izleyenler.
Gözüm şey ya. Ağlayacağım ha.
6 yıl önce bugün darbeler tarihi çoktan kapandı denilirken uzun süre iktidarın en önemli ortağı durumundaki cemaat, devletine tek başına el koymak için kanlı bir darbe girişiminde bulundu.
Hep Milan. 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 Milan, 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 Milan.
İslamcı bir darbe girişimiydi.
Galiba biz böyle yapalım.
Uzun süre beraber yürüdükleri AKP iktidarını devirmek için harekete geçmişlerdi. FETÖ'nün darbe girişiminin ardından Cumhuriyet Başsavcılıkları tarafından 100 binin üzerinde soruşturma yürütüldü.
Milan'dan güçlü takım yok la. Bir Real Madrid gelsin ya.
Soruşturmaların tamamlanmasının ardından tutuklu ve tutuksuz darbe şüphelileri açılan 289 ayrı davada yargılanmaya başlandı. Söz konusu davaların 288'i karara bağlandı. Sona eren davalarda 3000'i ömür boyu olmak üzere 4890 sanık hakkında mahkumiyet kararı verildi. Ömür boyu hapis cezası verilen sanıklardan 1634'ü ağırlaştırılmış müebbet, 1366'sı müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Mahkemeler 1890 sanık hakkındaysa çeşitli sürelerde hapis cezalarına hükmetti.
Galiba son 10 dakika Milan'da. Hep Milan'dayız ya.
Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alan sanıkların 85'i general, 1116'sı subay, 52'si uzman çavuş, 6'sı polis memuru, 12'si er, 61'i askeri öğrenci, 407'si sivil görevliden oluşuyor.
Milan güçlü. Sayıları saysak ölürüz daha. 90 tane Milan mı seçilir ya? Paris'e gideriz ya.
Sanıklardan 24 general, 536 subay, 181 astsubay, 170 uzman çavuş, 9 polis memuru, 92 er, 352 askeri öğrenci ve 2 sivil müebbet hapis cezasına çarptırılırken 26 general, 776 subay, 323 astsubay, 427 uzman çavuş, 146 polis memuru, 45 er, 106 askeri öğrenci, 31 sivil kişi ve 22 amir ise değişen sürelerde hapis cezası aldı.
Paris. Real Madrid'e gideriz yolculuk ya. Yolculuk Real Madrid'de. Keşke Milan mı Paris mi sokusuna Milan deseydim. Zaten Real Madrid maçları var Milan'la. Arda Güler oynayacak ya. Hı.
2 yıldır süren OHAL dönemindeki ihraç bilançosuysa içinde haksız bazı ihraç kararları da olsa FETÖ örgütlenmesinin boyutunu gözler önüne seriyor.
Beşiktaş'ta da Sergen vardı. Keşke Beşiktaş'ı seçseydim.
O halde en az 125.678 kamu görevlisi ihraç edildi. 270 kişinin öğrencilikle ilişiği kesildi.
Gözüm görmüyor la. Çok telefon bakıyorum ya.
2761 kurum ve kuruluş kapatıldı. 3213 personelin rütbesi alındı.
Real Madrid.
Yargı erkinde yani adliyede ise 400
Madrid, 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 Madrid.
34 vatandaşımız şehit olmuştu. O ilk darbenin ayak sesi
Barcelona çıksın. Barcelona da bilmiyor.
Barcelona mı Real Madrid sorusuna Real Madrid derim diyecektim ya.
O anlarda patlayan Rafale yaklaşık 300 metre uçup seraya düştüğü görüldü.
Pardon, özür dilerim.
Ölen ya da yaralananın olmadığı patlamada fabrika, sera ve çevredeki araçlarda maddi hasar meydana geldi.
Barcelona çıksın artık. Tüylerim diken diken. Son bir dakika kaldı 10 dakika olmasına. 9.18 oldu.
Patlayan fırının Rafale yüzlerce metre uçup seraya düştü.
9.19, 9.20.
Neyse ki dehşete düşüren o an serada kimse bulunmuyordu.
Son 10 dakika Real Madrid'de bitecek la. Real Madrid.
Her insanlıktan çıkan, silah arkadaşlık, kardeşlikten ya da Türk askeri olma kimliğinden sıyrılan bir vahşete bürünebilir.
Real Madrid. Real Madrid. Real Madrid.
Hafıza Müzesi 15 Temmuz darbe girişiminin yaşandığı o geceye dair izler, o geceye ait eşyalar, görseller bu müzede sergileniyor.
Real Madrid. Real Madrid. Real Madrid. Hadi Barcelona çıksın ya.
Hafıza Müzesi'nde. Bir yandan